Evet değerli Kozmetik Bank müşterileri ve e, değerli müşteri adaylarımız. Aras Kargo'dayız arkadaşlar. Türkiye genelinde biz efendim ürün satıyoruz yıllardır Kozmetik Bank'la. Biz ürün tanıtırken yalan atmadan sizlere biz ürün tanıtımı yapmaya çalışıyoruz. Efendim abartmadan natürel bir şekilde günlük çekimlerle karşınızda oluyoruz.
Mustafa Çevik gönderen mi?
Ee, dünyanın en iyi ürünlerini sizlere biz sunarken sağ tarafa geçelim burada.
Antalya'da kayıt yok mu?
<coughs> Şimdi <coughs> sizlere dünyanın en iyi ürünleri sunuyoruz.
Ama yine çekiyor
Dünyanın en iyi sivilce kremi Lamos krem. Zaten internete bakarsanız gereken bilgiler var. Lamos sivilce kremi gerçekten sürülen bölgede yüzde yüz etkili efendim. Lamos sivilce kremi. Dünyanın en iyisi. Burada e, rakip yok diyoruz. E, anatüre tüy yok edici efendim. Dünyanın en iyi tüy yok edici diyebiliriz. Zaten yıllardır tüy gücü iki bin iki yılından beri Türkiye'nin seksen bir ili altı yüz ilçesinde zaten veriyoruz.
Yunus. Eczaneye düştü.
Dünyanın birçok ülkesinde de kullanan var. Anatüre tüy yok edici gerçekten tüyü yok ediyor arkadaşlar. Dikkat edin. E, Uysel natürel saç losyonu. Hani buna yüzde yüz kesin her bölgede saç çıkar diye bir iddiamız yok. Hatta ürünü biz tanıtırken fazla efendim abartmadan ama günlük çekimlerle daha önce ben de saçımı kazıtarak saçın nasıl hızlı çıktığını ve e, nasıl efendim tepe bölgesinde her an bir evet, nasıl efendim tepe bölgesinde nasıl saçın çıktığını günlük çekimlerle kanıtladık. Zaten birçok kişi buna bakıp alıyor. Bizim sattığımız ürünlerde hani çok yüzde yüz idari olmadığımız Uysel natürel ise yani yüzde yüz saç dökümü önlüyor, yüzde yüz saç güçlendiriyor, yüzde yüz saçı erken uzatıyor, yüzde yüz saçın rengini efendim koruyor. Yani ben efendim kırk yaşındayım, saçımın rengine bakın, boya boya yok. Ama yüzde yüz her bölgede saç çıkaracak diye bir ürün yok. Az önce efendim Gaziantep'te bir tane tüp öğrencimiz ürünü almış, yaklaşık üç dört defadır alıyor. Arkadaşına tavsiye ediyor. Yani biz bir ürünü bir müşteriye satarken zaten bizim en büyük kozmetik olarak en büyük geri dönüşümüz ürünümüzü alan bir daha alıyor arkadaşlar. Ee, şimdi efendim Gaziantep'teki tüp öğrenci kardeşimize biz bir defa verdik, iki defa, üç defa, dört, beş defa ürün daha önce hatta canlı telefon bağlantısına bağlattık.
Bu iki kolinedir yine neyin müşteriyesiyle kaldı?
Yani ürün gerçekten saç da efendim çıkartıyor.
Ayrıca şehirde geliyor.
Bir yaşındaki bir çocuğun saç gelişmesi de kullanabilir.
Neyse.
altmış üç yaşındaki kişinin yeni saç telinde de çıkarmada etkili olmuş ama biz prensip icabı yani kendim de kullandım.
Burada bir tane tasarım var. Celal. Lama on bir dolar
Normalde sağ ve sol sokaklarda çıkma oranı daha azdır ama sonuç itibariyle yüzde yüz doğal, yüzde yüz yan etkisiz ve yüzde yüz dünyanın en iyi saç çıkaranı diyebiliriz.
Ya bir ince çuval bir kahve. Beş beş
Saç sorunu olanlar kesinlikle anatürel. Tüy dökücüden sonra e, saçla ilgili Uysel natüreli kesinlikle rahatlıkla kullanabilir güvenle.
Başka bir şey var mı?
Yan etki yok. E, ayrıca arkadaşlar biz Aras Kargo'da efendim kapıda önleme tahsilatı gönderiyoruz. Bir nevi siparişinizi veriyorsunuz. Tahsilatı kargo kargo kapınıza geliyor. Paranızı verip öyle paket alıyorsunuz. Gitti gidiyor da arkadaşlar yoğun bir şekilde veriyoruz. Gitti gidiyor da çok efendim güvenli bir şekilde yani taksiti alabiliyorsunuz. Yoğun siparişinizde dokuz taksit de var. Şimdi gitti gidiyor da müşterilerimiz efendim Lamos sivilce kremi alıyor. Bir de bir ilk yapıyoruz.
Bahsetmediğimiz maske. Müşterimiz bizden ürün istemiş, ekstradan bir maske, bir adet fazla gönderiyoruz, ricada bulunuyoruz. Yeni bir kampanya yapıyoruz. Çevrenizde herhangi bir yağlı ciltli birisine hediye edin. E tabi biz de onu bedava, yani hayrımıza bedava vermiyoruz. Bedava verip geri dönüşümü olacak diye. Bundan sonra efendim gitti gidiyor da ve siparişlerimizde dünyanın en iyi Lamos yüz maskesi mükemmel bir şekilde Lamos yüz maskesine birer adet hediye edip Lamos'la buluşturup daha sonra paramızı satıyoruz. Evet e, efendim Kozmetik Marka'la tekrar karşınızdayız. yirmi iki Şubat iki bin on altı başka firmaların aksine daha natürel yüzümüzü göstererek kendi kimliğimizi ortaya koyarak sizlere yalan atmadan efendim ürün satmaya çalışıyoruz. Ve diyoruz ki efendim yedi yirmi dört e, size bir çağrı kadar yakınız. sıfır beş otuz üç yüz kırk iki altmış seksen beş diğer efendim A V ya da Vodafone telefon numaramız da var. WhatsApp'ta ürün alırken özellikle sivilce kremi biz verdik efendim gitti gitti sattık bitti yok. Biz müşterimize rica ediyoruz mutlaka bizimle görüşün, cildinizi gösterin. Ürünün daha etkisini, şimdi sivilce kremi dünyanın en etkili. Yüzde yüz etki ederken cildin alt tabakasında yağ bezi olabilir. Efendim tedavi uzun sürebilir. Bundan dolayı biz müşterimizi bırakmıyoruz. Yüzde yüz müşteri memnuniyetten dolayı biz müşterimizle bir nevi daha diyalog içerisine giriyoruz. Ve e, efendim Facebook adreslerimiz efendim Kozmetik Mark, bizi dinleyin, kuaför sanatları. Bir ürün alırken diyoruz ki paranızı çöpe atacak enayi olmayın arkadaşlar. İyice araştırın. Sivilceyle ilgili sorun olan kardeşimiz kesinlikle Lamos'tan şaşmasın. Saç sorunu olanlar ana usta natürel saç ustundan şaşmasın. Tüyle ilgili yaz ayı geliyor zaten, yoğun bir sipariş tekrar alacağız. Dünyanın en istikrarlı ana tüy tüy zaten var. Ayrıca tüy yok losyonu şu. Lazer merkezi bile bunu kullanıyor arkadaşlar, haberiniz olsun. Araştırın diyoruz efendim. Kozmetik Marka'lar yirmi iki Şubat iki bin on altı saygılar Abdullah Kızılay.